Koltuk fabrikasındaki büyük yangının detayları ortaya çıktı. Kullar yolu üzerinde faaliyet gösteren bir koltuk fabrikasının depo kısmında çıkan yangın büyük paniğe neden olmuştu. Takviye ekipleriyle yangına müdahale eden ekipler bir saatlik çalışmanın sonucu alevleri kontrol altına aldı. Ve hasar, yangının ardından ortaya çıkan detaylar yangının büyüklüğünü bir kez daha gösterdi. Yangının elektrik kontağından çıktığı anlaşıldı. Hasarı ise 500 bin ile 1 milyon arasında. Yangının sevindirici yanı ise işçilerin olduğu saate meydana gelmesine rağmen herhangi bir can kaybı ve yaralananın olmaması.
Bu tarafa geç. Geç bu tarafa.